İşlenen günahtan daha büyük bir günah da o işlediği günahı açıklamak, onunla övünmek ve böbürlenmektir. Nitekim bir hadisi şerifte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Günahlarını açıklayanlar hariç bütün samimi tevbe eden insanlar affedilmiştir. İnsanlardan biri geceleyin bir günah işler, Allahu Zülcelal günahını örtmüştür. Ancak sabaha çıkınca Allahu Zülcelal'in örttüğü perdeyi açar ve günahını insanlara anlatırsa işte bu affedilmez. Bu hadisi şerif en sağlam hadis kaynaklarından Buhari ve Müslim'de geçmektedir. Çok sık karşılaşılan bir durum olduğu için kaydetme gereği duyduk. Allah-u Zülcelal hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm.